Yeni videodan hepinize merhaba. Saatlerimiz on buçuk. Ben sabah niye açtım bu videoyu size? Çünkü bugün çok güzel bir gün. E, hava da güzel. Böyle camı açtım. Eve bir serinlik, ferahlık geldi. Gerçekten e, modumu yükseltiyor bu durum benim. Şimdi Aras'cığımla kahvaltı hazırlayacağız. İner misin aşağıya?
Bu şey ben de çok. Bu da çok.
Şeker yemek istiyor.
Bu da çok, bu da çok ben.
Tamam, daha çok seviyorsun.
Yetişi da çok ben. Yetişi de.
Ee, her gün iki tane şeker hakkı var. Onu yiyecek şimdi. Ee, şimdi kahvaltı zamanı geldi. Çayımı güzelce demledim. Güzel bir kahvaltı hazırlayacağım bugün. Ailece kahvaltı yapacağız. Bugün günlerden bir Mayıs. Biz arkadaşımıza davetliyiz bugün. İnşallah tavşan tridi yapacağız. Ee, tavşan varmış buzluklarında. Ama biz tavşan yemeyeceğiz kızlarla. Ee, bir tane de tavuk alacağız. Tavuk tridi yapacağız. Trit bilir misiniz? Kütahya'nın yöresel, bizim e, oraların yöresel yemeğidir. Her yerde farklı yapılıyor ama bizim orada e, böyle şeyleri, e, yufkaları, pişirilmiş yufkayı, biraz daha kalın ve e, sacda pişirilmiş böyle yufkayı sararsınız. E, dilim dilim keser, daireler şeklinde böyle siron, siron mu onu da benzetiyorum ben tip olarak. E, onun gibi daireler şeklinde kesip tepsiye diziyorsunuz. Sonra fırınlıyorsunuz. İsteğe bağlı, yani fırınlamaya da bilirsiniz. E, sonra da bu haşladığınız etin suyunu güzelce işte yağlayıp, e, baharatlayıp onu bu hamurların, yufkaların üzerine döküyorsunuz. Onun üzerine de e, hazırladığınız, haşladığınız eti didikleyip üzerine koyuyorsunuz. Bu şekilde yeniyor. Hadi bakalım. Şimdi artık kahvaltı moduna geçelim. Güzel bir kahvaltımızı yapalım. Sonra ben size hızlı bir ev turumu çekeyim. Evimi toparlayayım. E, sonra tabii ki bu taşınmayla alakalı yine ufak bir şeyler var. Onları göstereceğim. Hatta ilk onları göstereyim. Ondan sonra devam edelim bence. Burayı sakın unuttum sanmayın. Burası böylece duruyor. Halledeceğim. Kutular burada. Eşyalar burada. Hepsi hazır yani. Ben e, sadece kendimi e, tam anlamıyla buraya adapte etmek istediğim için şu anda yapmıyorum. Bunlar gidiyor anneme. Yani kullanmayacaklarımı hepsini anneme veriyorum. Onunla, o kendisi e, ihtiyaç olanlara veriyor yani. O yüzden bunlar da ayırdıklarım içinde. Artık şu kapları kullanmak istemiyorum. E, bunların içinde çok fazla sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Vakumlu olan kaplardan alacağım ben de. Bunlar zaten annemin saklama kapları. Onları götüreceğim. Ee, inşallah e, bir Kütahya'ya gitme planım var. Akrabamızın düğünü var. Ee, yakında bir akrabamız. O yüzden onların düğününe katılmak istiyorum ben de. Şimdi hızlıca e, Kütahya'ya gidecek şeyleri de ayarlayayım. Bir size göstereyim. Bunlar benim bir, bir kısım çeyizlerim. Daha ayarlanacak ama e, gitmeden önce muhtemelen halletmiş olurum bu işi.
Şöyle göstereyim. Burada kayınvalidemin benim için yaptırmış olduğu pike takımı var. Gerçekten çok güzel. Ellerine, emeğine sağlık. Genellikle krem kahve tonlarını ya da gri tonlarını kullandığım için e, zaten normalde de bu renkleri kullanmıyorum ama e, çok bana kullanışlı gelmiyor. O yüzden hiç kullanmadım. Nasip olmadı diyeyim. Kullanılsa kullanılabilir aslında ama e, hem ütü gerektiriyor hem böyle izleri belli ediyor üzerinde. Görsel olarak evet çok güzel. Bir de doğum sırasında örtülür diye hep böyle denir ya koltuğun üzerine, ama ben öyle bir şey tercih etmedim. Benim kendi yatağım varken neden koltukta yatayım e, loğusayken. O yüzden bunları kayınvalideme e, teslim edeceğim, vereceğim. Çünkü onun emeği sonuçta. E, burada yine böyle gelinlere yapılırmış e, loğusa yeleği diye geçermiş. Hiç giymedim. Bu da bu şekilde duruyordu. Bunu koydum. Yine böyle bir seccade var. Ee, ben on, bir tane böyle pembe bir seccade var kayınvalidemin yaptırdığı. Onu çok seviyorum. Ee, annemin de yaptırdıkları var. Onların da hepsini götürmeyeceğim. Ondan da yani beş tane de annemin yaptırdığı var. Bir kayınvalideminkini, bir de kendi annemin yaptığını. Bir tane de böyle hazır bir şey olsun. Ee, nasıl denir, seccade olsun diye bir tane de onu bırakacağım. Geri kalanların hepsini vereceğim. Bunlar da e, bohçalar. Sizde bohça var mı bilmiyorum ama bizde işte geline nişanda ya da düğün öncesi yapılan boh şeyler, çeyizlik her şey böyle bohçalara koyularak veriliyor. Kayınvalidem de sağ olsun böyle bir, iki, üç, şunu da bayram bohçası yapmıştı bana. Bayramda hediyeler almıştı. Onu koymak için kullanmıştı. Dört tane böyle bohça var. Bunlar da yine düğünden beri hiç elimi sürmediğim şeylerden. Allah razı olsun, gerçekten hiçbir şeyimi eksik yapmadılar. Her şeyim dört dörtlüktü. Çok da güzel oldu ama tabii ki işte bunlar e, doğuya giderken ben bunları sadece yanıma yük olarak götürmüş olacağım. Çünkü orada da kullanmayacağım. Orada da bunun içinde duracak. Boşu boşuna bunu taşıyıp götürmemin bir anlamı yok. Bunu kayınvalideme bu şekilde vereceğim. O isterse bunu kullansın, isterse birine hediye etsin. Bunları ayırdım şimdiden. Aşağıya inmiştim ya geçenlerde. Daha annemde de çeyizlerimin yarısı duruyor. Yani nevresimdir, işte yastık, yorgandır, hiçbirini ben almadım neredeyse. Annemin e, evdeki bir dolabı var. Oraya hepsini koydum. E, bir de ayarlanacak bir şeyler daha var. Onları da göstereyim. Hazır o konudan bahsetmişken. İşte az önce dediğim, şunları bir alalım. E, seccadelerin hepsi burada. Ama bunların hepsini götürmeyeceğim. İşte bunlardan da şu pembeyi götüreceğim. Bir tek bunu kayınvalidem yaptırmıştı. Bunlardan da bir tanesini sadece. Yani şu alttakini kesin alacağım zaten hazır olduğu için ama şunlardan da sadece birini alıp götüreceğim. Yani on tane seccadeye de gerek yok. Hepsi de ziyan olmasın oralarda. Bunlardan da şöyle e, işlemeli olanların hepsini vereceğim yine. Kayınvalidem yaptırdıklarını kayınvalideme, annemin yaptırdıklarını anneme. Bunlar hangileri bilmiyorum ama karıştırmayayım da.
Şunu annem yaptırmıştı. Şunu da annem yaptırdı. Şunu da annem yaptırdı. Ben yaptırma dedim ama işte dinlemiyorlar annelerimiz. Maalesef. Ee, öyle gelin mi olunur? Onsuz olur mu? O olmadan gidilir mi? Gibi gibi gibi. Şunları çok seviyorum. Bunların e, kenarları olmadığı için daha rahat takılıyor her ortamda. Bunları götürürüm. Götüreceklerimi şuraya koyayım aslında. Şu da anneme. Şu sevdiklerimden, bunları kuzenim yapmıştı bana. Tel kırma. Bunları da götürürüm. Şöyle sade, düz model olanları, bunu da kayınvalidem yaptırdı mesela. Bu da çok güzel. Tek renk olanları çok seviyorum. Ama böyle çok desenli, işlemeli olanlar benim tarzım değil. Bilmiyorum, bunları da karar veremiyorum. Mesela e, şu çok kayıyor. Bunu annem yaptırmıştı. Bunu istemiyorum şu an. Kayınvalidem yaptırdıklarından da sadece birini götüreyim. Şunu götüreyim hadi. Şu kalsın. Aynı şekilde bunlardan da şu çok kayıyor. Bunu da geri kayınvalideme götüreyim. Bu dursun, bu kaymıyor. Hadi şu da dursun. Yani yine kıyamadım ama olsun, en azından bayağı bir elemiş oldum. Şunları eledik. Bunlar bizimle. Bir de şunlar var. Bunlar da e, yine kullanacağımı düşünmediğim çeyizden tesbihler. Bunları kutusuyla bir anneme götüreceğim. Çünkü geri istiyorum yani. İstemediğim şeyler değil bunlar. Şöyle güzel oldukları için bunlara kıyamıyorum. Oralarda ziyan olsunlar istemem. Şöyle taşlılar. Bu da yine aynı şekilde. Şunlar da. Şunları koyabiliriz. Bunlar da yine anneme gidecek olanlar, ayırdım. Şunları da ayırmış olayım. Bunlar da ayrıldı. Bunlar dursunlar. Yani en azından bunlar artık gidecek kesin olarak diyebilirim. Burayı zaten e, bunların hepsini götüreceğim. Burada bir problem yok. Şunları ayırmış olduk. Bunları kayınvalideme gidecek olanları o hurcun içine geri koyayım. Geri kalanlarını da anneme götüreceklerimi koyarım. Anneme götüreceklerim şurada ama e, onu da ne vardı ya? Bir şey daha vardı. Seccadeleri ayırdım mı? Seccadeleri ayırmadım. Ben onu o kadar gösterdim. Durun şurada sizinle beraber ayıralım. Darılmaca gücenmece yok. Annem, kayınvalidem, ikinize de sesleniyorum. Ee, ben bunları yanıma götürsem gerçekten e, hep iş isteyecek. En azından böyle çok fazla değil, kullanacağım kadarını götürsem yetecek. Yani o yüzden özür dileyerek ayıracağım yani. Şunu kayınvalidem e, şeyinmiş, eşiminmiş bu seccade. Aras için şey yapmıştı. O yüzden bunu götüreceğim yanımda. Aras biz bazen namaz <laughs> kıldığımızda çok özeniyor. E, yanımızda durmak istiyor. O yüzden bunu götürüyorum. Şu pembeyi götürüyorum. E, şu hazırı götürüyorum. Çünkü bir tane lazım oluyor.
Şunlardan da bir açık renk bir koyu renk götüreyim bence. Bilemedim. Yani şu e, bence iki koyu rengi bırakayım. Koyu renkler çok toz oluyor çünkü. Bunları bırakayım annemde. E, daha sonra alırım ondan. Lazım olursa. Sanmıyorum lazım olacağını da. Bunları katlar koyarız sonra. Şu ikisini götüreyim. Bir de şu pembeyi. Yani üç renk olmuş olsun. Bir de arasın. Bir de bu hazır. Bunları katlayacağım sonra ama en azından size göstermiş oldum. Şöyle. Tamam. Bunları da eledik. Tertemiz mis gibi. Hı. Burada da yine erkek tespihi var. Bunlar ne olacaksa. Nereden geldi onu da bilmiyorum. Dursunlar. Tamam. Bunlar benimle gelecek olanlar. Bir de namaz elbisem var. Onu da götürürüm. En azından çekmeceyi yarıya indirdik bu şekilde. Hadi bakalım. Buraya da şeyler ayarladım. Bu peçeteliktir, masa örtüsüdür, runner'dır. Götüreceğim her şeyi ayarladım. Onun dışında çatal kaşıkları falan, işte böyle peçetelikleri, bunları yerleştirdim. Bunları artık e, kolilemeye hazır halde. Bir sıkıntı yok yani. Buralar derli toplu. Şimdi şunları götürelim arka tarafa. En azından neleri götüreceğim artık e, netleştiği için kafamda. Çok rahatım yani, ne bileyim. Kendimi de buna iyice hazırlamaya çalıştığım için sanırım. Bu masa örtüsünü götürmeyeceğim bu arada. Çöpe gidiyor. E, bunu ne yaptıysam lekesini çıkaramadım. Yok yani. Çitilemedim mi? Leke çıkarıcı mı dökmedim. Bir şey dökülmüş. Ya yağlı bir şey döküldü buraya. O yüzden çıkmıyor. Yapacak bir şey yok. Eskiden almıştım. Çok da severek ama tekrar alırız. Ne yapalım? Kahvaltı faslını hallettim gibi. Şimdi şurada şöyle e, menemen, yani menemen yaparken nasıl şey yapıyorsunuz? E, domates, biber falan koyuyorsunuz. Onlar var yine. Do- domates, soğan, biber. E, onları güzel kavurdum. İçine e, sucuk da koydum. Bir tane de yumurta kıracağım. Bu kadar. Bu kahvaltımız bu şekilde. Arasçımın yumurtası için biraz yağ koydum. Burada işte kıracağım yumurtalar var. Burada da domates, salatalık ve havuç koydum. Kekikli, yağlı, e, limonlu bir zeytinim var. İncir reçelim var. Bunu görümcem getirmişti. Ben çok reçelle aram iyi değil. Sadece çilek reçeli seviyorum. Onun dışındaki reçelleri yemiyorum ama sofraya koyayım dedim. Şöyle kaşar peyniri koydum. Kahvaltılık sos ve e, siyah zeytin Ezmesi. Bunlar Arasçığımın tostu için. Şimdi tosta başladım. Aras'ıma tost ve yumurta yapacağım bugün. Güzelce beslensin. Çayımı demledim. E, kahvenin de birazdan filtresini koyacağım. Buraya kağıt filtre biz yine de koyuyoruz. E, daha güzel oluyor. Yani iki ayrı filtreden geçince daha güzel oluyor tat olarak. Dün e, eşim sağ olsun o yaptı o kahveyi. Cappuccino dedi sanırım. Ama inanılmaz lezzetliydi. Yani ben normalde bu kahveyi ağzıma sürmüyorum. Hiç hoşuma gitmiyor ama sütlü bile içtim. Sütlü de işe yaramadı. Sütü güzelce böyle kaynattık ve köpürttük. Bana eşim köpürtme şeyi almış. Makinesi almış. Ya da köpürtme aleti mi diyeyim işte. Şu Kiwi'nin şöyle dönüyor. E, bunu almış. Dün bununla yaptık köpürtme işlemini. Çok güzel oldu gerçekten. E, alışacağım herhalde yavaş yavaş. Çok da böyle alışmak zorunda da değilim bu arada ama yine de şöyle güzelce oğluşumun tostunu yapayım. Bu tost çok besleyici. Bu yüzden çok seviyoruz. Çeyizlerimi gördünüz. Onlar benim e, emektar çeyizlerim. Bazen bazı videolarımın altına yazıyorsunuz işte çeyizleri ne yapacaksın diye. İşte bunu yapıyorum. E, kullanacaklarımı ayırıp kullanmayacaklarımı kayınvalidemle anneme geri vereceğim. E, gerçekten eğer kullanmıyorsanız bir şeyi elinizde tutmanın pek bir anlamı yok bence yani. Ben çok fazla e, gereksiz eşya tutma taraftarı değilim. Yani bu eşyalar evet el emeği, göz nuru. Ben anneme daha önce dantellerimi, işte iğne oyası takımlarımı falan verdim ama e, şu kısma bir yerlere ya şuraya koyarım ya buraya ya, ya da sayfanın tamamına da koyabilirim. Şey koyacağım. E, benim annemin bana yapmış olduğu iğne oyası takımlardan ne yapmak istiyorum? Onu bir hemen e, buraya koyayım. Bunlar runner, peçetelik, e, masa örtüsü yapılabiliyor. Ben de dedim ki e, zaten ben bunları direkt olarak masanın üzerine sermeyeceğim. En azından runner olarak böyle süs amaçlı, görsel olarak böyle misafirim geldiğinde e, çay kahve ikram ederken böyle masama sererim diye düşünerekten bunlardan yaptırmayı düşünüyorum ama şu an değil.
Kahvaltımızı yaptık. Ben bütün evimi neredeyse toparladım. Yani yarı yarıya toparladım diyebiliriz. Hızlıca dedim şöyle bir evimi göstereyim. Tertemiz mis gibi bırakıp gidiyorum evimi. Ki yarına da rahat olsun. Akşam eve geldikten sonra da rahat olsun. Böyle mis gibi balkonum. Süpürdüm yerleri. Hem balkonu hem mutfağı süpürdüm. Çiçeklerimin altlarını sildim. Güzelce düzenledim oraları. Mis gibi oldu yani bu balkon. Aynı şekilde mutfağımı da bu şekilde tertemiz bırakıyorum. Bulaşık makinesini çalıştırıp öyle gideceğim. Bu arada bu boyamaları da halasıyla beraber yaptı Aras.
İşte.
Aras'cığım duyar da durur mu? O da şimdi dedi ki ben yerleştireceğim, ben koyacağım, ben kapatacağım, ben çalıştıracağım diyor. Güzel kapat. Oradan değil, diğer taraftan. Heh. Tamam. Kapat anneciğim. Çalıştır bakalım. İşte bu kadar. Çok basit. Burada düdüklü tencere var. Arkadaşıma düdüklü tencere götürüyorum. Evet anneciğim. Evet. Şimdi Aras bana yardım edecek. Beraber bu odaları da toparlayacağız. Buralar böyle toplu zaten. Burada sadece çamaşırlar var. Makineye koyacağım, bırakacağım. Burada da yine e, ıvırlar zıvırlar. Buralar toparlanacak. Hemen üç beş bir şey var. Yani çok böyle aşırı dağınıklık yok şu anda. Aras'ın odasında da bir arabalar dağınık. Arabaları hemen yerine koyacağız. Sonra işimiz bitiyor. Yatak odasında toparladım. Her yer mis gibi oldu. Sadece hırkam var. Bunu zaten giderken giyeceğim. O yüzden koydum. Bu şekilde yani. Şimdi artık hazırız. Saatlerimiz bu arada bir buçuğa geliyor.
Ee, arkadaşımla konuştum. O da erken gelin otururuz vakit geçiririz dedi. Zaten Aras'cığım da evde durmuyor. Okula alıştığı için şimdi burada e, sıkılıyor yani, evde vakit geçirmek istemeyecek. Bu yüzden hemen giyindik, hazırlandık şimdi.
Evde kaçırdım ben.
Sıkıldım biliyorum Aras'cığım. Şimdi nereye gideceğiz?
Baby.
Evet.
Şimdi dedi Sabah dedi.
Şimdi gideceğiz anneciğim. Sabah değil, şimdi gideceğiz. Giyineceğiz, gideceğiz, tamam mı?
Sabah dedi.
Ben şu hırkamı giyeyim, ondan sonra çıkalım, tamam mı anneciğim?
Ben dedi.
Böyle işte, hadi bakalım, ben şu işlerimi hemen halledeyim, ondan sonra çıkıyoruz.
Bu şey istiyor ben bu.
Evet, evden çıktık. Görümcemin aldığı bu tişörtü giydim. Dedim ki yeni kıyafetimle gideyim. Şimdi yufkacıya gideceğim. Önde yufka alacağım. Ee, bugün yapacağımız trit için. Tamam anneciğim, sen karışmıyorsun. Ee, önce yufkamızı alalım. Oradan arkadaşıma geçeceğiz. Sonra da bütün aşamalarını gösteremesem de son halini illaki size gösteririm zaten. Hadi bakalım, şimdi gidelim, orada görüşürüz.
Ata atladı anne.
Haydi basket.
Atla bu.
Hadi bakalım.
Basket. Basket. Başladı yaşlar. Biliyor musun?
Zeynoş basket mi yapıyor abiler? Vay.
Basket. Basket.
Basket. Hoppa, aman dikkatli ol, popon acır.
Dedim.
Hem bulgur attık hem salçamız tuzlu ya. Tuzsuz gelirse tuz atalım.
Apple. Apple.
Aytu.
Apple.
Evet. <laughs> Göktuğ ya.
Bilmiyorum.
Sen.
Bir tane.
İki ayrı menü gibi oldu bugün.
Anne.
Evet, sıra Alptuğ'da çünkü. Evet.
Acı dedi, ben dedim.
Hayır anneciğim, senin süren başlamadı daha. Az önce bitirdin sen süreni, tamam mı?
Ben de ben.
Çok ne kalan? Gel, gel bir kucağıma.
Ne yapıyorsun?
Tamam, çıkaralım gel. Hop, çıkardık.
Çıkarma, çok güzel olmuştu ama.
Anne.
Efendim anneciğim.
Anne.
Bak mama yapıyorum.
Tamam.
Tamam. Hadi gel gidelim biz. Hazır. Tamam hadi.
Bende var işte.
Uygulama.
Uygulamadan şu Happy Kids uygulaması var ya. Onu yapıyor.
Hiç fotoğraf.
Senin de mi telefonun yok?
Hayır, o hiç fotoğraf çekmiyor, atmıyor yani.
Hı.
Evet, gün sonuna geldik. Oturduk, sohbet, muhabbet, çay, kahve, yemek derken artık eve gitme zamanı geldi. Dedim o videoyu da burada sonlandırayım. O zaman yeni videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.